Bundan bir on on beş sene önce iki bin onlarda, iki bin sekizlerde bu tam Markafoni satıldı. İşte, e, Yemek Sepeti beş yüz seksen dokuz milyon gibi acayip bir parayı yabancılara satıldı. Ondan sonra falan filan olunca bizim üniversitede okuyan özellikle yazılımcı, çizimci arkadaşların başı çektiği, abi benim bir fikrim var diyen bir güruh piyasaya dadan. İşte o zaman girişimcilik, özellikle bu startup kurup bunu bir bayağı bir paraya birilerine satma, ortak alma fikirleri havalarda uçuyordu. Ben bu fikirlere girdim. Götümüze bir milyon dolar girince de dedim ki olmuyor. Evet. Allah'tan o bir milyon dolar benim değildi. Biz de yatırımcı almıştık. Ama iki seneme mal oldu. Sonuç itibariyle o dönemde her bir fikri olan, özellikle de işte bu aplikasyonların, telefon uygulamalarının böyle bir anda pat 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 çoğaldığı, ya abi bak bir uygulama kuracağız falan, biz de kurduk, götümüzde patladı. Bu dönemde herkes girişimci olmaya çalışıyordu. Lan ben hatta o dönemde bu şirketi kurdum. Bir de beni Boğaziçi Üniversitesi'nde girişimcilik dersine mentor yaptılar. Yani gel dediler abi anlat. Sonra biz battık. Dedim ki lan biz battık yani daha dedim ne mentörlük yapacağım. Ben mentor olsam kendime aklım olurdu falan. Sonra dediler ki abi nasıl batılır diye bize bir seminer konferans verir misin? Onu verdim, o çok tutuldu. Çünkü göt benim göt bize girmiş bir milyon dolar. Yani bunu benden daha iyi kimse kim anlatabilir?